Çocuklar bakın size ne getirdim.
Anne.
Sürpriz altın yumurta.
Anne.
Ve bunun adı neydi?
Toy box.
Evet, bu da Toy Box Barbie'li.
Anne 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 anne.
Efendim aşkım, hadi gelin biz bunları bir açalım mı?
Anne.
Bakalım bunların içinde ne varmış.
Anne.
Mustafa Miraç ne diyorsun? Angela'nın burada ne işi var oğlum?
Angela Amerika'da buraya nasıl gelecek?
Yani yani aa bakar mısınız?
Alayım mı?
Dört tane yumurta.
Yumurta kıralım mı?
Aa durun durun bir dakika, bakar mısınız yumurtaya?
Tavayı.
Aa kapı mı çaldı çocuklar? Kim geldi Mustafa Miraç? Bir dur bir dur beraber bakalım.
Bence bunu yiyelim.
Yumurtalarını alalım bir bakalım kim gelmiş.
Anne.
Al bakalım buraya. Hepsini eline alabilirsin. Hadi gel kapıya bakalım.
Dur dur dur.
Kim varmış Mustafa Miraç? Hani kimse yok.
Dur.
Aa bize mi öyle geldi ya?
Biz mi hayal gördük ya?
Ya Mustafa Miraç Tom deyip duruyor.
Anne bir şey olmaz.
Tom nerede? Ben Tom görmedim ama.
Kapatalım ya.
Hani görmüyorum ben Tom.
Neyse kulağımızda çalıyor.
Kimin sesi kulağında çınlıyormuş?
Anne,
Aa biz de hani şey zannettik ya. Hadi neyse, hadi biz yumurtalarımızı açmaya devam edelim o zaman.
Açalım mı?
<gasps> Bakalım seninki ne renk Mustafa Miraç? Çok güzelmiş. Bir dakika, bir açmadan önce bakalım. Aa çok güzel bir yumurtan varmış. <gasps> Bak Asmi'nin de öyle çok güzel. Amine Erva seninkine bakayım.
Ya anne bu neydi ya?
Dur dur açacağız. Aa bir daha kapı çalıyor Amine Erva. Kapı bir daha çalıyor.
Of ya.
Bir bakalım mı yine kim geldi acaba? Bir durun durun.
Ya bu ne ya?
Şun, şunları tutun bir bakalım kim gelmiş ya. Bir durun. Hadi bir kapıya bakalım kim gelmiş ya. Bir bakalım. Aa hani kim gelmiş? Ben kimseyi göremiyorum. Aa bakın bakın Angela gelmiş. Amine Erva.
Anne.
Baksanıza. Sen neye geldin buraya Angela? Bir baksana Angela gelmiş evimize ya.
Anne bunları alayım.
Neye gel? Aa yumurta için mi geldi Mustafa Miraç?
Evet.
Git git bak bir de içeriye girecek ya.
Tamam gitsin bir tane.
Ya bir dur dur kapatma, içeride kaldı. Bak bak Mustafa Miraç niye kapatıyorsun kapıyı? Ne istiyor acaba?
Biliyorum ben.
Yumurta mı istiyor Amine Erva?
Bir tane atalım gitsin.
Hadi at bakalım o zaman Amine Erva. Mustafa Miraç sen at bakalım Angela alacak mı yumurtayı?
Ya.
Burada burada hadi gelin o zaman, gider belki. Hadi gel. Kapıyı örtelim bakalım gitmiş mi diye. Tamam mı? Sonra tekrar bakacağız. Mustafa Miraç bu hala burada gitmemiş. Yumurtamız da orada. Gitmemiş ki. Ya bir o diğerlerine getirin, bir onlara da verelim. Belki belki evet.
Anne bunu sevebilir. Bu
Evet bir aç aç açsana şunu, belki bununla gider.
Ben açayım.
Angela gider misin lütfen ya? Mustafa Miraç bu ne almaya gelmiş burada böyle?
Angela please. Anne orada.
Bunu Anne Angela, anne Angela
Ya sürpriz hediyelerimiz için mi gelmiş buraya?
Anne anne bunu için.
gidip Tom'u da çağırsa ne olacak?
Aa, bu Tom'u da mı çağıracak? Hadi git git yeter. Hadi sana bir yumurta verdik, hadi yeter.
Anne bir tanesini almış ya. Bunu
Anne ben bunu açamam.
Bir dur bir dur bunun. Aa, Amine Erva bir tane daha mı vereceksin?
Evet.
Bunu paketiyle verelim.
Hadi ver onu da ver o zaman. Hadi onu da ver.
Ben dedim ya.
Sen daha at, belki şimdi gider. Hadi bakalım. Hadi at bakalım, verelim şöyle atalım. Hadi Angela al sen de şunu.
Anne bence biz bunları açalım.
Hadi belki şimdi gider. Hadi örtelim gitsin artık, yeter ya.
Anne biz bence bunları açalım.
Evet evet hadi.
İçindeki oyuncağı dedi.
Aa, gitti mi Mustafa Miraç? Gitmiş gitmiş. Çok şükür ya. Hadi gitti gitti. Önce bir bunu açalım mı biz? Hadi geçin oraya Mustafa Miraç, dur bir dakika. Biz yumurtalarımızı o bir sayalım mı kaç tane yumurtamız var Mustafa Miraç?
Dört tane.
Bakalım mı? Bu benim yumurta. Benim yumurtam da var ya. Çok güzel mi? Zilastik, cimnastik. Biz size geldik, bitlendik.
Geldik, dinlendik.
Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Son dersimiz matematik. <laughs> Kim çıktı? Ne çıktı?
Gerçekten de matematik son dersi.
<laughs> Ha ha ha. Ne komik ama değil mi Asmin? Dur bekle. Hadi şunları şuraya koyalım. Sen de kat bakalım, sayacağız kaç tane yumurtamız var. Ters koymayalım.
Ay ters koydum.
Şöyle katalım şunları. Amine başını da indirelim. Evet. Bunu da bir açar mısın Asmin? Bir bakalım bunlarda ne varmış.
Evet.
Evet.
Az önce açamadım.
Aç bakalım.
Ben bir koltuğa geçeyim neyse.
Gel buraya gel. Koltuğa niye geçiyorsun? Aa, bakalım kaç kutu varmış. Hii, şu böyle ağır gibi duruyor be. Dur dur Mustafa Miraç açma, bekle açacağız.
Anne hesap makinesinin çıkmasını istiyorum.
Aa, keşke ama üç böyle çok ağır duruyorlar ya. Üç tane çıktı.
Hesap makinesi.
Aa, kapı mı çaldı yine Mustafa Miraç?
Evet.
Bir kapı mı çaldı Amine Erva? Bir bakalım mı yine kim gelmiş acaba?
Ya ikide bir, ikide bir.
Aa. Dur dur bir bakalım. Hadi gelin bir bakalım kim. Aa, hani kim gelmiş ya? Hani ben görmüyorum kimseyi Mustafa Miraç. Aa, Mustafa Miraç Tom gelmiş.
Anne Angela gitmiş, Tom'u çağırmış. Ben sana demedim mi ya?
Hii. Aa, Mustafa Miraç Tom gelmiş. Tom sen ne istiyorsun ya? O da abur cubur Angela'dan abur cuburlarımızı öğrenmiş. Hani benimki benimki diyor bir de, gördün mü?
Allah. Allah aşkına ya Angela senin işin mi ya?
Aa,
Ablam, ablam
Ya.
evet evet, ona da onu mu verelim Mustafa Miraç?
O da erkek zaten bunu sevebilir.
İnşallah.
Aa, verelim mi? Ya Tom bir git ya lütfen ya. Her şeye de bize bizim eve gelinmez yani, değil mi?
Al ya.
Hani tamam biz Angela'ya bir şey verdik ama yani seni niye göndermiş ki, değil mi Amine Erva?
Al anne, anne aldı vallahi.
Verelim mi bir tane?
Anne ben verdim aldım.
Ya hayır hayır biz vermeyeceğiz Tom, artık gider misin lütfen? Bak bak içeri geliyor bir de. Lütfen gider misin evimizden?
Hayır.
Bak Mustafa Miraç sana vermiyormuş.
Ben ona bir tane vereyim neyse.
Tekme atalım, tekme atalım.
Mustafa Miraç vermiyorsun değil mi?
Ben dedim bir tane.
Ben, verelim mi bir tane? Hadi bir tane at git hemen burada kapının önünde, bak burada.
Bir tane verelim Allah aşkına, bunun ne işi var?
Hemen at gitsin.
Hadi Tom sana da bir tane veriyoruz. Hadi bak Mustafa Miraç sana da veriyor.
Anne sen bunu sevmez çünkü bu kazanır.
Evet verdim ben.
Aa, evet evet hadi ver. Hadi bak üzgün üzgün duruyor hala. Niye üzgün duruyorsun şaşkın?
Anne Amine Arif'i orada bırak.
Versin işte evet hadi hadi görüşürüz. Hadi Tom bak sana da verdik. Gitti mi? Aa alıp gitmiş.
Anne alma.
Evet almış. Gitti Amine Erva.
Ya of ya.
Gitmiş işte. Hadi yeter ya. Bizim bizim şekerlerimiz, yumurtalarımız kalmadı ama ya.
Ben de kendim.
Biz önce Amine Erva önce şunları açalım mı? Her biriniz bir tane açın hadi bakalım.
Evet. Ya anne benim kim de almış ya?
Şu yumurtaları getirin buraya hepsini. Hadi getirin.
Benim kim almış?
Diğerini de getirin. Yok yok bak hepsi burada.
Anne sakın.
Aa ne düştü öyle yerde? Hii, jelibon çıkıyormuş işlerinde ya. Bu ne böyle?
Anne bu.
O da
Aa yüzük çıkmış galiba.
Bu demiş.
Asmin şunu bana yardımcı olup açar mısın bir?
Bu da
Evet burada da jelibon var Mustafa Miraç bakar mısın?
Anne Mustafa'ya yüzük ne işe yarayacak bana versin.
Ha, Barbie olduğu için bir şey olmaz da. Verir zaten. Sen aç onu bir. Bakalım içinde ne varmış.
ama iyi.
Mustafa Miraç şunlara. Aa, aa renkli jelibonlar.
Anne biz bir kere bunlarla renkli gökkuşağı yapmıştık.
Evet.
Çok güzeldi.
Amine Erva sende ne çıktı?
Anne dur burada bak bak.
Peki burada ne çıktı? Bakabilir miyim? <gasps> Amine Erva'da çok güzel bir şey çıktı.
Anne bakabilir miyim?
Anne dur ben açıdan sürpriz yapacağım.
Hmm. Tak bakalım onu oraya. Aa çok tatlı Mustafa Miraç. Ablaya hediye edecek mi?
Bana verir misin?
Sende ne çıktı Asmin?
Bilmiyorum, saçma.
Değişik bir şey çıkmış. Bir aç bakalım. Amine Erva'nınkini de açabilecek mi?
Açarım.
Onu da aç bakalım o zaman. Dur abla onu da açsın. Amine Erva dur. Şu jelibonları sonra yiyelim mi? Mustafa Miraç aradan aradan götürüyor hepsini hüp hüp diye. Gördün mü?
Mustafa, lütfen bana onu verir misin?
Ay Mustafa Miraç abla lütfen dedi ama. Yüzük bu. Tamam kızma hadi gel verme verme boş ver. Sonra o kendisi zaten sana verecek biliyorum bunu. Neymiş çıkan?
Arkadaşlar bu kaleme takılıyor.
Ne ne? Aa bir bakayım bakayım nasıl kalem. Aa evet kaleme takılıyormuş.
Anne çok güzel. Kesinlikle bu benim.
Aa zaten senin de bu senin değil mi bu?
Kesinlikle bu benim.
Sende çıktı zaten.
Bak. Evet benim.
Aa hadi hadi güzelmiş bu, güle güle kullan. Bu da Minerva'nın kalpli bir şey çıkmış. Ne bu böyle ya?
Anne ben odama
Açalım mı?
Aa evet bak bak şunlar şöyle.
yapıştıracağım.
Aa bak buranın içinde şey var, top var bak böyle bütün yollardan geçip gidiyor gördünüz mü?
Ben o ben odama yapıştıracağım.
<gasps> Çok güzel kalpli bir şey.
Ver. Ben odama yapıştıracağım anne.
Ben bunu kesinlikle okula götürüyorum.
Ya üçünüzün de gerçekten ilk defa şu kutulardan çok güzel şeylerin çıktığını gördüm.
Benim de.
Anne bu çok güzel.
Süper. Hepsini de çok beğendim. Hadi hediyelerinizi bir köşeye indirelim o zaman. Şu jelibonları da açsan Asmin. Jelibon diyorum ya, şunlar renkli jelibon zaten gerçi değil mi? Ama şu gerçekten çok...
Anne onu bana verir misin?
Baba da anne.
Senin zaten ben ne yapacağım ki?
Baba da
Şaşkın.
Anne Yiyorum.
Bize kapıda.
Bir şey olmaz, zaten çıkık değil miydi?
Bize kapıda.
Kendisi içine giriyordu.
Benim bir tane kalemim var, onu açayım.
Tutun dersi.
Tom mu geldi? Yok yok, bir daha gelmesin Tom ya.
Açamadım ya, bunu sonra yiyoruz.
Anne bak.
Aç, açılıyor açılıyor. Yüzük de takılıyor anneciğim. Bak şöyle takılıyor. Şöyle takabileceksin. Şöyle.
Tamam tamam.
Neyse ben sürpriz yumurtamı.
Evet. Sürpriz yumurtayı açalım. O zaman şunları şöyle indirelim Mustafa Miraç. Sürpriz yumurta açalım.
Gel bakalım şuraya bir indirelim.
Hadi her birimiz bir sürpriz yumurta alalım o zaman. Hadi bakalım sürpriz yumurtalarda ne çıkıyor. Hadi açalım bakalım. Biraz zor olacak. Açayım mı Mustafa Miraç?
Anne benimkimi de
Önce bir ablaya yardımcı olayım. Şunlar da ağır duruyorlar ama.
İçinde acaba hangi oyuncak?
Evet ya, kız mı erkek mi oyuncağı çıkacak? Onu da merak ediyorum.
Taşıyamıyorum.
İnşallah kız.
Anne taşıyamıyorum.
Bir bakalım. Efendim?
Taşıyamıyorum.
Taşıyamıyorum.
Taşıyamıyor musun? O derece mi ağır? <laughs> Aa Minerva ya.
Arkadaşlar bir geçmiş olsun alırız.
Taşıyamıyorum.
Neden?
Çünkü annemle ben birazcık hastayız.
Ha evet evet doğru. Unuttum hiç onu. Yani havalar bayağı soğudu. Her yerde kar var zaten biliyoruz.
Evet. Keşke burada da yağsa ya.
Evet, Urfa'da çok kolay kolay yağmıyor maalesef.
Ama babam
Aa,
Açtın mı?
yağıyor benim.
burası bir çöl gibi ya.
<laughs> Evet, orada yağıyor Minerva.
O da bol bol yağıyor.
Anam.
Bol bol yağıyor. Neden kar yağmıyor burada? Oralarda bol bol yağıyormuş ya. Niye kızımı üzüyorsunuz?
Bir kere yağdı ama dolu yağdı arkadaşlar. Burada
Evet. Dur anneciğim sen dur. Hayır hayır.
vallahi ben bugün çok şanslıyım, şanslıyım.
Aa ne çıktı? Aa, Minerva açtım. Yarısı şurada. Çok şükür açabildik.
Vallahi ben bugün çok şanslıyım.
Ha ne çıktı bakayım bir.
Vallahi ışıklı bir şey.
Allah Allah. Bakayım bir, merak ettim ya.
Hiç kimseye vermem.
Ya senin oyuncağın zaten kızım, niye veriyorsun? Aa, Minerva'da sanki aynısı çıktı. Bakayım bir. Aynısı değil mi?
Hayır ben değil.
Aa parçalanıp şey yapma sakın. Ne çıktı?
Ay çok güzel.
Ne öyle?
Elbi.
Ha, aa bak aynısı çıkmış işte. Minerva'da da aynısı çıktı. Aa, tut Minerva. Bir onları <clears throat> yapıştırın bakalım. Nasıl olacakmış. Bir Mustafa'nın da açayım ben şu an. Ne oluyormuş merak ettim ben.
Anne ama bana da çıktı.
Evet evet dur ablalar onu da yapsın. Mustafa'nınkini de açtık. Dur bir oyuncağını da açayım, onu merak ettim Mustafa Miraç dur. Bakalım sende de aynı çıkacak mı onlarınki gibi. Aa hepsinin aynı çıktı.
Bu ne biçim iş?
Aa hani bugün şanslıydın kız.
Şanslıyım anne.
Dur ben sana açacağım.
Ya anne şimdi bu ne la?
Neymiş kızım? Sen yapmasını bilmiyorsun. Bekle ben şimdi yapacağım. <laughs> Mustafa Miraç.
Ben şimdi buna tükürsem ne olur?
Mustafa Miraç <laughs> ne yapacaksın?
Diziden tanıma yapıştıracağım şimdi buna.
Yok anneciğim. Aa bak ben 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 şanslıymışım. Bak benden farklı bir şey çıktı arkadaşlar bakın.
Anne.
Ya şöyle bir şey.
Anne farklı değil. O Aa.
Evet, renkleri aynı. Evet, bakın ben de şöyle bir şey çıktı, müzik aleti. Çok güzelmiş ama.
Ama
Seninkini de yapalım mı Mustafa Miraç? Evet. Ablanınkiler de aynı ama bir bunları da biz tamamlayalım bir.
Ben arkadaşlar yumruk atıyorum.
Bakalım. Yumruk atıyor da nasıl yumruk atıyormuş bu? Dur Mustafa Miraç dur dur şöyle yumruk atıyormuş galiba. Şunu sonra mı ayarlayalım ya? Zor bir şeye benziyor. Değil mi?
Anne getirsene kamerayı. Bak nasıl güzel görünüyor.
Evet bakayım. Şu şunun parçaları kaybolmasın. Burada kalsın yapayım. Evet evet gördüm. Çok tatlıymış Mustafa Miraç, açayım mı sana bunu? Sevdin mi?
Ama bak ama çıktı.
Aa, o çikolatanın çikolatayı yemek için bence. Kaşık değil mi o?
Anne bunu ver la.
<laughs> O benim ama benimki ilk defa farklı. Üçünde aynı, bende farklı.
Vallahi ya.
Ya. Güzel çalıyor mu? Aç aç. Aç tabii canım, açabilirsin. Açın bakalım ne çıkıyormuş.
Ana.
Aa, siz şunlara bakar mısınız? Çikolatalara, şeylere. Elinle yeme ama, tamam mı? Kaşığın nerede?
Nesquik bu.
Evet.
En sevdiğim, bayılırım.
Bak bu da. Bak bu da.
Ye bakalım, kaşığını al bakalım. Kaşığını al bakalım. Mustafa Miraç kaşığınla ye annem. Amine Erva sen de kaşığını aç bakalım.
Ana.
Kaşığımızla yiyelim, tamam mı?
Ana.
Evet. Açayım tam oğluma, açayım tam ben şöyle.
Vay canına.
Bir dakika. Evet, çok güzel oldu ama değil mi Amine Erva?
Evet. Anne bana yıldızı çıktı.
Evet bak. Aa evet, Mustafa'nın da aynısıydı zaten. Bence yiyeceklerin hepsi aynı zaten.
Hı hı.
Ya zaten kutuları birebir aynı olduğu için şimdi.
Anne ben de ne çıktı?
Ne çıktı sende?
Aa, bu ne?
Bakayım Amine Erva.
Bak.
Yıldız mı ne?
Bakayım. Aa, onda da aynen yıldız çıkmış. Ye bakalım.
Aa bak bunu bunu aa.
Evet, bu mu çıktı oğlum da? Ben şimdi bunu da bir açayım yapayım ya. Aa, Mustafa'nın farklı bir şeymiş sanki. Evet arkadaşlar, Mustafa Miraç'ın çok güzel oldu. Bu bir kalemlik şeyiymiş zaten.
Ben tane Bak bunu diye.
Kalemliğe takılıyor şu şekilde. Amine Erva'nın bir parçasını bulamadık maalesef. Çünkü parçası eksik bunun yani. Belli, sadece bu değil. Bunun bir tane daha o parçası olması lazım diye düşünüyorum ben.
Abla bak bu oldu.
Kaybetmişler. Bu çok güzel oldu oğlum. Balık kalemlik gelmiş ya.
İyi bana ver.
Niye? Senin var, sende çok güzel bir kalemlik çıktı zaten.
Anne bak buna.
Evet, o da ablanın, o da Amine Erva'nın. Çok güzeldi. Hani Amine Erva sen bir parçasını sence ne yaptın? Şu yüzüğün diğer parçası nerede peki? Yüzüğün de parçasını bak kaybettik en son.
Anne bak burada bu da da bu da da.
Dur neyse onu buluruz, ben sonra onu bulurum da. Çikolatanı yedin mi Mustafa Miraç?
Evet.
Çok mu güzeldi?
Bu da değil.
Evet.
Onun değil.
O zaman ne diyoruz hadi arkadaşlar?
Ay bak bu ne de?
Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmuyoruz.
Ve like atmayı.
Değil mi Mustafa Miraç? Ne diyoruz Amine Erva?
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abi, ben sana unutmayın.
Abla bu bana abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone Unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Görüşmek üzere.